Sevgili dostlar, bu bölümümüzde konuğumuz nörobilim uzmanı Deniz Egece ve artık dijital dünyanın vazgeçilmezi Skype üzerinden bağlanıyor olacağız. Bize konuk olacak. Sevgili Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Fatih Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Davetiniz için teşekkür ederim.
Eyvallah. Her zaman bekliyoruz sizi bu ekranlara. Tabii konumuz çok güzel. Nörobilim e, dünyada yeni gelişen bir bilim dalı. Ben de bir beyin cerrahı olarak zevkle takip ediyorum. Sizin çalışmalarınızı da takip ediyorum. Ve nörobilimle birlikte özellikle obezite.
Çok mersi.
Obeziteyi konuşacağız. Nörobilimin obeziteyle, şişmanlıkla e, bağdaştığı, daha doğrusu nörobilimin şişmanlıkta kullanıldığı noktalar nedir? Zayıflama adına neler yapıyoruz? Gerçekten ilginç bir e, söyleşi olacak benim adıma da. Sanırım ekran başındaki dostlarımız da, seyircilerimiz de merakla bekliyorlar. Sevgili Deniz, nörobilim nedir? Önce onu sorayım.
Nörobilim öncelikle e, yani beyindeki bilginin işlevsel kısmı, yani öğrenme, beynin yetisi, duygu durumları, inanç, bilinçaltı gibi bütün bu e, herhangi bir e, iletişim kurduğu noktayla, obje, nesne, cisimle e, bilgi bazındaki e, işlevsel yapıyı anlatıyor aslında nörobilim. Ve e, birçok alanda da e, nörobilim etkin ve aktif. Yani sadece e, diyelim ki mesela zayıflama konusundaki çalışmalar bana aitken nöro reklamcılık, nöro e, atıyorum e, marketing, nöroekonomi, yani birçok alanda artık nöroyu kullanıyoruz ve girdi hayatımıza.
Evet. Evet. Aslında beynin olduğu her yerde herhalde nörobilim var. Yani kaçınılmaz bir şekilde her yerde mevcut.
Kesinlikle.
Siz özellikle zayıflama alanında e, çalışmalar yapıyorsunuz. Çok spesifik bir alan. O zaman şunu sorayım.
Evet.
Nörobilimin zayıflamadaki etkinliği nedir? Nasıl bir yöntemle bu çalışmaları, bu süreçleri yönetiyorsunuz?
Evet. Evet, ben yirmi yıldan beri bu alanda yani zayıflamayı, yani zayıf ve şişman insanların e, inanç sistemlerini araştırdım. E, onların duygu durumlarını tanı koymaya çalıştım. E, baktım ki nörobilim alanı e, birçok alanda çalışırken e, psikosomatik dediğimiz ya da obezite, şişmanlık gibi davranış alışkanlıklarının, dengesiz davranış alışkanlıklarının ortaya çıkarttığı bu, e, bu durumda pek e, çok fazla bir çalışma yoktu.
Evet.
Dolayısıyla ben kendi alanımda bunu spesifikleştirdim ve Nörobilim e, uzmanlığımı e, kilo ile ilgili çalışmalarda birleştirerek nöro zayıflama ya da nöro kilo verme gibi son zamanlarda zaten son beş altı seneden beri de Amerika'da da neuro weight loss gibi isimler de çıkmaya başladı. Birçok e, nörobilimciler hani sağlık sektöründe de e, davranış alışkanlığına etki eden ya da duygu durumlarının, inanç durumlarının tekrar tekrar bedende üretmiş olduğu etkiyi araştırma durumlarıyla sağlık alanında da neuro e, healthy gibi e, telaffuzları duyuyoruz. Ya da bir kısımda da e, son zamanlarda e, informasyon medicine diye de geçiyor son e, dönemlerde. E, dolayısıyla e, benim çalışmalarım e, dünyada tek bu alanda, şu, şu anlamda tek, yani en ilklerden bir tanesi bu e, kilo konusuyla ilgilenen e, felsefe anlamında diyebiliriz. Dolayısıyla bu alanda ciddi anlamda bir background'um oluştu. Ee, örneğin kitaplarım falan yedi sekiz dile çevrilip elli altmış ülkede satılıyor. Ee, yani e, çünkü kilonun e, gıdalardan olmadığını, sporla çözülmeyeceğini, bunun yerine bilinçaltımızda bulunan inanç sistemlerimizin e, kalıcı olarak değiştirilerek çözülebileceğini iddia ettiğim için bu alanda yoğunlaştım.
Evet. Şimdi tabii zayıflama denilince sevgili Deniz pek çok e, yöntem biliyoruz.
Evet.
Özellikle soframızı dizayn eden, hani bizim bildiğimiz klasik e, diyet yöntemlerinin bin bir çeşidi var.
Evet. Evet. Evet.
E, nörobilim tabii bizim biraz yabancı olduğumuz bir konu. O zaman biraz daha açmanı rica edeceğim sevgili seyircilerimiz adına.
Evet. Tabii.
E, bu zayıflama süreçleri nasıl gerçekleştiriyor? Ne tür bir yöntemle yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikle ilk başlangıçta ben bunu kitap, e, seminer ve üniversitelerde e, e, anlatımla e, başlamıştım.
Evet.
Zaman içerisinde baktım ki e, insanların fikirleri sadece anlatmakla, ifade etmekle ziyade kitaplarda döküldüğünde ya da e, telkin e, geliştirildiğinde ya da görsel, işitsel cihazların geliştirilmesi ya da bu yönde hocalar yetiştirmem, yani psikologlar, diyetisyenler, efendim spor hocaları, sosyolog, psikolog gibi e, uzmanlaşmış altyapısı olan, beyinle ilişkili olan ya da kilo alma, kilo vermeye etki eden enerji alımı, yani beslenme ve hareket dediğimiz, spor, egzersiz dediğimiz enerji tüketimini e, ile ilgili meşgul olan uzmanları toparlayarak, bunlara eğitim vererek e, buradaki ilişkiyi ve bu, burada beynin rolünü ve beynin bu istikametteki e, zayıflama sürecindeki etkilerini e, ortaya koyarak ilerledim çalışmalarımda.
Evet.
Dolayısıyla e, şunu anlamamız, e, anlamamızda fayda var. E, herhangi bir diyet, herhangi bir spor yapma metotları e, bizim beyni dikkate aldığımızda yanlış bir şey. Çünkü kişinin diyet ya da spor geçici bir süre uygulayacağı bir durumdur.
Normalde kişinin davranış alışkanlıklarının temelli değişmesi biz esasa alıyoruz. Çünkü kalıcı kilo vermek, kalıcı kilo vermek başka bir şey. Kısa süreli kilo vermek başka bir şey. Her türlü metotla kısa süreli kilo verebilirsiniz ama kişinin e, dolayısıyla uzun bu, e, uzun vadede tüm yaşam alışkanlıklarında e, optimal, yani ideal bedende yaşamasını gerçekleştiremezsiniz diyet veya spor gibi çalışmalarla.
Evet.
Bilinçaltındaki inanç sistemleri değişmezse bu kalıcılığı sağlamıyor. Dolayısıyla bu benim materyallerim, yani kitap bazında olsun, kamplarım var bu alanda. Bu e, burada bilinçlendirme, desteklendirme, e, çeşitli psikologlarımızın, e, sosyologlarımızın ve e, hekim arkadaşlarımızın da yaptığı programlarla kişinin uzun süre e, zayıflama sürecini destekleyen, e, programların sayesinde bilinçlen, e, bilinçlenmeye neden olan, eş zamanlı e, mental egzersizler öğreten, fiziksel egzersizleri günlük düzenli yapmasını sağlayan programlar içeriyor. Bu da dolayısıyla e, mental egzersizlerle de e, zihindeki, yani bilinçaltındaki inanç sistemlerin değişmesini sağlıyor.
Evet.
Aslında pratik olarak baktığımız zaman matematiği aynı. Yani matematikte bir değişimi yok. Hangi matematikten bahsediyoruz? Uzun bir zaman dilimi daha fazla alınan enerjiden daha fazla enerji tüketildiğinde kişi zayıflıyor.
Evet.
Yani zayıflamak bir dengesizlik durumu. Kilo almak da bir dengesizlik durumu. Ama kilo da, yani ideal bedende uzun süre kalmak bir denge problemi, e, denge konusudur. Dolayısıyla uzun bir zaman dilimi enerji tüketmesi gerekir. Bunun için motivasyon şart, odaklanma şart, bunun için içsel irade güçlendirilmesi şart. Bu tarz şeyleri hem hocalarımız birebir eğitimlerde online e, üzerinde e, dünyanın her tarafına, yani Amerika, Avustralya ve Avrupa e, kıtasındaki bütün e, ülkelerimizdeki, yani Fransa, Almanya gibi ülkelerde bulunan Türk vatandaşlarımıza e, online olarak, yani e, gerek cep telefonundan gerek laptopundan e, girip e, spesifik olarak kişiye özel, yani kişinin özel problemlerini, travmalarını, depresyonlarını, işte yeme alışkanlığındaki yeme miktarını arttıran bağımlılıklarını, duygusal açlığını, bu tarz konuları tedavi ederek, iyileştirerek, bilinçlendirerek eş zamanlı hocalarımızla da takviye ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Yani tabii e, şu önemli bir şey aslında. E, bizim de e, yeni duyduğumuz e, biraz kavramlar. E, şimdi e, diyet, e, klasik diyet yöntemlerinde e, en so- büyük sorunlardan birisi e, kalıcı olmaması ve bir anlamda davranış değişikliğini oluşturamaması.
Evet. Evet.
Bir müddet sonra verdiğimiz kiloların tekrar geri aldığı en büyük e, aldığını en büyük derdimiz olarak biliyoruz.
Aynen.
Bayanlar daha çok biliyor bunları.
<laughs> Evet.
E, şimdi burada benim anladığım o zaman, doğru mu anlamışım? E, beyin kodlaması var.
Evet.
Kesinlikle.
Ve bu kodlamanın artık tamamen bir davranış, kalıcı bir davranış değişikliğine doğru yönelmesi söz konusu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, o zaman şunu sorayım, tabii güzel bir şey de söylediniz. Olayların online yürümesi özellikle bu pandemi sürecinde daha da e, olayı güzelleştirmiş gibi duruyor.
Aynen.
O az...
Tabii yani biz bir salona gitmemiz gerekmiyor ya da atıyorum herhangi bir yerde evin içerisinde zayıflayabiliyoruz yani.
Evet. Evet.
O online hazırlık.
O zaman yani online çalışmalarınız nasıl gidiyor ve e, gerçekten benim düşündüğüm gibi kalıcı bir zayıflamayı da vaat ediyor mu?
Evet, zaten bizim e, proseslerimiz minimum üç ay. Yani üç aylık bir proses sürüyor.
Evet.
Birinci ay e, hazırlık dönemi geçiyor. İlk iki ayda ardı sıra ikinci ayda değişim süreci geçiyor. Üçüncü aydan sonra dört, beş, altı aylıklarda olabiliyor. Çünkü e, yirmi otuz senelik kilolu olma durumu, kırk elli kilo fazla olma durumu üç ay yeterli olmuyor. Yani daha çok dört, beş, altı ay gibi süreç devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla ilk birinci ayda irade kısmı dediğimiz güçlendirme, yani kişinin iradesini güçlendirerek motivasyon ve odaklanma hızını veya gücünü veya kapasitesini arttıran süreç, bir eğitim sürüyor. Burada daha çok psikologlar devreye giriyor. Yani ilk tanı, tanıyı koyuyoruz öncelikle. E, tanı aşağı yukarı e, iki yüze yakın bir e, sorudan kaynaklanıyor. Bu soruların bir kısmı cevaplandıktan sonra kişinin neye çok eğilimi olduğu anlaşılıyor ve dolayısıyla hangi tür bir e, bir eğitime gireceğini netleştirmiş oluyoruz ya da hangi tür terapiler alacağı netleştirilmiş oluyor. İlk yaptığımız olay tanı. Sonra arkasından e, e, öncelikle şunu da unuttum söylemeyi, hemen hatırlatayım. Kişinin evine kitaplar, kitapçıklar, efendime söyleyeyim gözlük dediğimiz görsel kodlama, bu e, şu anda çok popüler olan o üç dört D dediğimiz e, gözlüklerden. Bir de telkin, yani kulağa takılan işitsel telkinler evine gidiyor öncelikle. Kişi öncelikle bununla hazırlık yapıyor. Yani kişi kendini telkin dinleyerek görsel kodlamada ve evine giden panoda kendi modellemesini görüyor. Yani bize önceden fotoğraf gönderiyor. O gönderdiği fotoğrafı optimal hedef olan ideal bedene dönüştürüyoruz. Biz bunları e, grafik anlamında yaptıktan sonra evine postalıyoruz ve böylelikle gözlüğü taktığında kendisinin zayıflamış halini öncelikle görüyor. Hedef netleştiriyoruz. Yani hedefi belirlemeye çalışıyoruz veya hedefi güçlendirmeye çalışıyoruz zihninde. Bu birincisi. Evine de pano şeklinde asıp bir ilgi panosu dediğimiz panoyla e, panoya endeksli ders işlemeye başlıyor. Aynı eş zamanlı televizyon kanalı açılıyor ona, e, şifreli olan televizyon kanalı.
Evet.
Oradan da programları takip ederek zayıflama sürecinin yanında bulunuyoruz bir sene boyunca televizyonla beraber. Ama hocalarımız, yani psikologlar, diyetisyenler, sosyologlar gibi uzmanlarımız, yani e, şimdi bazılarında diyetisyeni veriyoruz, beslenme problemleri ağır olabiliyor. Bazen hareket program, e, problemleri olunca, yani hareket etme problemleri olunca, e, yani diyelim ki hareketsizliği çok seviyorum, hareketi hiç sevmiyor. O zaman hareket hocalarıyla çalışıyor diye düşünebilirsiniz.
Evet.
Ama bu çalışma düzeyi yani spor yapmak değil, egzersiz yapmak değil. Fikri kafada tedavi etmek. Yani e, kilolu insan doğru olduğuna inandığı yalan yanlış yanıltıcı bilgilere tutunuyor ve bunları kendi inancıymış gibi görüyor. Ve bu inançlar zaten çok yemesine, az hareket etmesine sebep oluyor. Dolayısıyla bunun ardında ortaya şişmanlık çıkıyor. Biz bu e, Bu inançlarını bertaraf edince kişi artık daha çok hareket ediyor ve bedenin ihtiyacı miktarda beslenmeye sebep oluyor.
Evet. Sizin kitaplarınızda özellikle bilinçaltı ile ilgili e, bahsettiğiniz konular var. Biraz onlardan açabilir misiniz? Zayıflamada etkinliği.
Tabii şimdi e, şöyle anlatayım. Diyet ya da e, spor metotları veya e, cerrahi müdahalelerin hiçbiri bilinçaltındaki bilgiyi etkilemiyor. Bilinçaltı dediğimiz öyle çok karanlık bir yer değil. Bizim hafıza alanımız, geçmişimizde yaşadığımız, deneyimlediğimiz bütün bilgiler, inandığımız bilgiler veya işte modellediğimiz bilgiler bilinçaltımızda var. Bizim bilinçaltımız da bizim günlük hayatımızda yüzde doksan beş doksan sekiz nasıl davranacağımıza sebep olan yapı. Dolayısıyla ben günlük hayatımda yüzde doksan beş doksan sekiz dünden ve bir gün öncekisinden nasıl davrandıysam aynı davranışı tekrarlıyorum. Dolayısıyla bir ortaya şişmanlık çıkıyorsa benim tekrar tekrar aynı davranışlarımdan kaynaklanıyor. Yani tekrar tekrar tüketemediğimden daha fazla yemişim anlamına geliyor. Dolayısıyla yüzde üç beş gibi üst bilincimizin günlük hayattaki seçim ve kontrolünün haricinde yüzde doksan beş doksan sekiz gibi bilinçaltındaki bilgilerin mahkumiyetinde e, yaşamımı sürdürüyor. Dolayısıyla biz bilinçaltını nasıl değiştireceğini öğretiyoruz. Ve kişinin bilinçaltındaki korkular, endişeler, kaygılar, efendimiz yaşanmış travmalar, efendime söyleyeyim e, inanç sistemleriyle günlük hayatındaki davranış durumları, bunları nasıl tedavi edeceğini anlatıyor, nasıl değiştireceğini anlatıyor. Ve işte buradaki durumda bilinçaltına e, direkt olduğu için kişinin davranışı değişiyor. Değişince kalıcılık ve uzun ömür burada başlıyor.
Evet.
Yani e, dediğiniz gibi mide başka bir şey, bilinçaltı başka bir şey. Mide zaten e, cerrahi, e, siz cerrahsınız bilirsiniz.
Evet.
E, cerrahi müdahalelerde yapılan davranış da zaten mideyi küçültmek.
Evet.
Biz ise zihinde öğün fikrini küçültüyoruz. Yani kişi gün içerisinde atıyorum bir öğünde atıyorum çorba, ana yemek, yanında pilav, tatlı, hoşaf, bunun tamamını bir öğün olarak algılıyorsa, kendine bunu öyle, öyle öğrettiyse kişi bunu tamamlamadan doymadığını hissine varıyor. Dolayısıyla mideyi küçülttüğünüzde cerrahi müdahalede kişi yiyemiyor kısacası.
Neştersiz beyin ameliyatı diyorsunuz yani. <laughs>
Aynen Fatih Bey, aynen öyle. Aynen, çok güzel.
Evet.
Ama kişi bunu, efendim?
Sevgili Deniz, evet. Son cümlelerini alayım.
Evet, kişi bunu kendisi kabulleniyor. Biz onu e, diyetteki gibi bilinç şey yapmıyoruz.
Evet.
Yani talimat vermiyoruz. Kişi kendi bunu zaman yavaş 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 e, midesinin büyüklüğünün yumruk miktarında olduğunu ve o kadar yediğinde doyduğunu öğren, öğreniyor. Ve hakikaten de o kadar yiyor ve doyuyor.
Evet, süper.
Ve böylelikle harekete yöneldiği için de e, mevcut fazla kilolarını eritmiş oluyor.
Evet, sevgili Deniz, gerçekten çok farklı bir konuydu ve çok keyifli bir programdı. Ee, ellerine sağlık, gönlüne sağlık. Ee, iyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Ee, her zaman bu e, kanalda sizleri de görmek istiyorum. Sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim, ederim Fatih Hocam. İnşallah başka bir sürede görüşmek ümidiyle.
Teşekkürler.